Merhaba arkadaşlar, Astroloji Evreni kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler, sağlıklar, saatler iyidir umarım. Evet, geldik yine bir videoya. Bu video ne? Bu video iki bin yirmi iki şöyle kısaca özetleyeceğim. Ee, sizin de güzel sorularınız oluyor. O güzel sorularınızın bazılarına cevap verebileceğim bir video olsun istedim. Ee, onun için böyle soru cevaplı şekillerde e, iki bin yirmi ikiyi bir yorumlayayım istiyorum. Hadi bakalım, buyurun gelin yorumlarıma. Evet, ilk sorunuz zaten gündemin asıl konusu bir ekonomi, iki seçim. Seçim olacak mı diyorsunuz? Evet, illaki olacak arkadaşlar. Ee, ama iktidar tabii ki e, bulunduğu yapıyı kaybetmek istemiyor. Ee, bunun için de halka, muhalefete her türlü zorluğu çıkarıp yaşatmaya devam edecek. Ne zamana kadar? yirmi sekiz Ocak, beş Şubat ve yirmi iki Şubat tarihlerine kadar e, yoğun bir süreç. Yani bu tarihler çok yoğun, çok zorlayıcı etkilerle gündemimizde olacak arkadaşlar. E, bu tarihleri aklınızda tutun derim. Bu tarihlerde önemli toplantılar, önemli görüşmeler, ani görüşmeler ortaya çıkabilir. E, çünkü e, piyasanın yangını sönmeyecek arkadaşlar. E, o kurları ayarladılar falanlar filanlar var. Bize yansı, yansıyan bir hiper enflasyon var e, yaşadığımız e, fiyatlarda her şeyi fazlasıyla hissediyor, yaşıyor, algılıyoruz. E, ama bankalara e, gelecek olan e, yaptırım ve baskılar, hükümet tarafından e, oluşacak olan yaptırım ve baskılar yoğunlaşacağı için e, muhalefetin ve halkın e, bayağı bir canı burnuna gelecek. E, ki piyasanın ve ekonominin hani nabzı bir, o, o tansiyonu bir düşsün aşağıya diye e, muhalefet kanadı da bu tarihlerde acil toplantılarla gündeme gelebilir. Gece yarısı toplantıları oluşabilir. Hani saat on gibi işte e, Sayın Akşener ve Kılıçdaroğlu buluştu, Temel Karamollaoğlu buluştu falan gibi ani yapılarla son dakika flash haberlerle gündemimize girebilirler arkadaşlar. E, lakin bu toplantıların sonucunda e, bu tarihlerde yirmi sekiz Ocak, beş Şubat ve yirmi iki Şubat tarihlerinde muhalefet e, seçim kararı alıp seçim istiyoruzu halkın adına iktidara yöneltebilirler. E, hükümet ne yapar, iktidar <laughs> ne yapar? Tabii ki kabul etmez, etmeyecek de. E, onlar olsun baskısı yapacaklar. Onlar diğer taraf e, iktidarda olmasın baskısı yapacaklar. Sonra arkadaşlar e, seçim için sorduğunuz bu soruyu anlatıyorum. E, on üç Mart civarı Ki on üç Mart olacağını düşünüyorum ben o zaman. on iki Mart olabilir, on dört Mart olabilir ama ben on üç Mart civarı düşünüyorum. Ee, iktidar bir sabah <laughs> kalkacak, diyecek ki ya aklımıza bir şey geldi bizim. Allah Allah, ne geldi ya aklınıza? Ya seçim yapalım, niye yapmıyoruz biz seçim? Gibi bir çıkışla karşımıza çıkabilirler. Türk halkının <laughs> karşısına çıkabilirler. Vallahi ben artık hani şaşırmıyorum diyorum ama ciddi manada hani ne yapabilirler daha fazla diye baktığım çok oluyor ama bu şekilde davranarak seçim kararını açıklayabilirler ve erken seçim gözüküyor aslında arkadaşlar ki böyle yapma olasılıkları çok yüksek. Ee, ama iktidarın bunu kabul etmeme olasılığı da illaki iki bin yirmi üçte seçim olacak diye tutturması da önemli ama e, yaramaz yani piyasalar yangın yeriyken, kendisi elinde bir para yokken ve e, günü gündemi kurtaramayacak, kurtaramıyor halde olacakken nasıl seçime gitmeyecek? O da benim için ayrıca bir soru işareti. E, mutlaka isteyeceklerdir bu seçimi onlar da. Mecbur kalıp isteyecekler. E, beş Haziran ve yirmi altı Haziran günü e, ne de kararlaştırabilir iktidar. Ama bence e, yirmi altı Haziran fena bir gün değil. Yani sert açıları da var ama e, fena bir harita yapısı yok o günün. yirmi altı Haziran'da da seçim olabilir diyebilirler. E, bu arada seçim çalışmaları başlarsa ve seçim döneminden sonraki ilk iki ay, seçim kazanılır, işte iktidar kaybeder falan, o ilk iki ay falan da çok dikkat edin. Çünkü provokatörler e, ve e, şu anki iktidarın oluşturduğu birçok e, yapılar e, fazlaca şiddet yanlısıdır. Yani yanlısı olabilir ve şiddetler büyüyebilir. İnsanları fazlaca kışkırtabilirler. Sen şunu yapıyorsun, ben bunu yapıyorum, sen şöylesin, sen böylesin. İnsanlar olmadık yerde lan nasıl oldu da biz bu işin içine girdik diye e, fazlaca düşün, e, düşünebilirler ama yapmadan önce şey yapmayın yani. Hani o olayları e, girmeden önce düşünün. Girdikten sonra düşünmeyin. E, onun için çok dikkatli, temkinli olun. O süreç, eğer seçim süreci açıklanırsa o süreçler çok ağır geçecek ülkemiz için. Aklınızda bulunur. Zaten bu sene genel itibariyle ağır geçecek arkadaşlar. Ee, Venüs Retrosu'yla başlayıp Mars Retrosu'yla bitireceğiz bu seneyi. Onun için o iki sürecin arasında geçen süreçte e, bayağı zorlayıcı. Erken seçim gözüküyor. Ama dediğim gibi hükümet ne yapar ki biliyorsunuz Covid sürecinde bile o yapıyı bile yönetmediler, yönetemediler. E, gerçek rakamları açıklamadılar, sakladılar, gizlediler, örttüler, bir şeyler yaptılar. Yani hiçbir şey doğru zamanında doğru bir şekilde e, işletmediler. Onun için de her şeyin zararını biz ülkecek vatandaş olarak çekiyoruz. Siz de vatandaşsınız, ben de bu ülkenin vatandaşıyım. E, hani kimseyi üstten falan konuşmuyorum. Hepimiz aynı şeyi çekiyoruz, aynı ceremeyi çekiyoruz. Onun için e, bakalım. Ama o süreçlere çok dikkat edin. E, ben erken seçim olur diyorum. on üç Mart'ta da hükümet karar alır. yirmi altı Haziran'da da seçim olur gibi gözüküyor. Yani gökyüzü sert ama ne yapalım? İlla ki de olsun yani. Bir kan değişikliğine ihtiyaç var artık. Herkes aynı şeyi düşünüyordur diyorum. Evet, ikinci sorunuz Covid bitecek mi? Hayır, Covid bitmeyecek arkadaşlar. Hani bitecek diyenler de yalan söyler. Onu söyleyeyim. Ee, on dokuz Haziran, Ağustos iki bin yirmi iki, on dokuz Haziran'la Ağustos iki bin yirmi ikiye kadar e, bazı ağır mutasyonlarını tamamlayacak Covid. Sonra e, yirmi üç Ağustos iki bin yirmi üçe kadar dediğim gibi hani şu, bu sene birkaç ağır mutasyon şekli var. Onları tamamlayacak. yirmi üç Ağustos iki bin yirmi üçe kadar da kalan diğer ağır mutasyonları tamamladıktan sonra yirmi üç Ağustos iki bin yirmi üçte artık Covid on dokuz diye bir rahatsızlığımız hayatımıza eklenmiş olacak. Yani daha normal boyutlara dönecek Covid on dokuz. Yani grip, soğuk algınlığı, domuz gribi, influenza e, grubuna katılacak. Yani ne olmuşum? Domuz gribi olmuşum. Ne olmuşum? Covid on dokuz olmuşum, sorma. Karantinadayım. Yani zaten grip olsan da gene karantinaya alıyorsun kendini. E, aileden, herkesten bir uzak duruyorsun falan. E, bu grubun içine katılacak Covid on dokuz. Buna hani e, bitecek, hayatımızdan tamamıyla gidecek, artık tamamıyla böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Sadece ağır e, mutasyonları var. Şu an omikron mutasyon e, seviyesi de zaten çok yükselmiş. Aşırı bulaşıcı ama e, Etkileri farklı. Hani daha çabuk toparlananlar da var ama ikinci, üçüncü Covid geçirenler de biraz daha ağır işliyormuş, öyle duydum. Ee, onun için çok dikkat edin. Herkes kendince temkinlerini alsın, hijyenine, mesafesine dikkat etsin, maskesini kullansın, o şurada gezmesin, aşı oldum diye e, şey yapmayın. üç aylık bir aşı seni ne kadar koruyabilir? Bir de onu düşün lütfen. Kendi sağlığını düşün, sevdiklerini düşün. Ee, ve yıllarca gripten, soğuk algınlığından ölen insanlar da vardı. Şimdi bundan sonra o grubun içerisine e, Covid de katılmak üzere e, mutasyonlarını tamamlayacak. Ve bir e, hastalık grubumuz da nur topu gibi elimizde oluşmuş olacak arkadaşlar. Covid on dokuz bitiyor diyenler yanılıyor. Söyleyeyim. Haritaları inceleyerek söyledim ben de bunları. E, ayrıca Covid on dokuz neden bitmez? Şunu buradan da açıklayayım size. Ee, Covid on dokuz, Covid iki dedikleri yapı SARS ve AIDS virüsüyle karıştırılmış bir laboratuvar, laboratuvar virüsü arkadaşlar. Yani e, bunu ben söylemiyorum. Nobel ödüllü Fransız mikrobiyolog Luc söylüyor. Luc'un da soyadını hatırlamıyorum arkadaşlar. Bu arada girin Google'dan öğrenin. <laughs> E, Luc söylüyor ki adam mikrobiyolog, Nobel ödüllü. Yani o araştırmış da söylüyor. Diyor ki SARS'la AIDS'i birleştirmişler. Covid on dokuz oluşturmuşlar. Yani başka bir virüs oluşturmuşlar. Onun için hani bitecek, hayatımızdan tamamıyla gidecek diye onun için yalan söyler diyorum. Yani böyle bir virüs tamamıyla gidebilir mi? AIDS tamamıyla gitti mi insanların hayatından, yaşam alanından gitmiş bir virüs mü? AIDS, H I V virüsü var. Dünyanın e, hastalık listelerinde gitmiş bir durumda mı? SARS hala var. Hani çok böyle e, Covid gibi gündemde değil ama var. Yani onlar ne araştırılmış, ne aşısı bulunabilmiş, ne tedavisi, tam bir tedavisi bulunabilmiş rahatsızlıklar değil mi? Yani onun için gündemimizden böyle patlanarak gidebilecek bir yapı değil. O bize e, artık miras kaldı. Yani grip, soğuk algınlığı, domuz gribi gibi, gribi gibi e, yapının yanında bir de Covid on dokuz oldu, oluştu. Sadece daha insani boyuta inecek. yirmi üç Ağustos iki bin yirmi üç itibariyle. Daha insani boyuta. Hani daha bir soğuk algınlığı gibi, domuz gribi gibi geçireceğiz. Hani yine ağır geçirenler yine ağır geçirecek. Ölenlerse yine ölecek.
Yapacak bir şey yok. Ben de ölebilirim. Sen de ölebilirsin. Yok, bilecek bir şey yok yani. Onun için aklınızda bulunan. Covid soruyordunuz en çok. Onu da söyledim. Evet. Deprem olacak mı? Evet olacak. iki bin yirmi iki orta ölçekli depremlerin zamanı artık. dört buçuk, beş buçuk, altı buçuk depremlerinin e, zamanı. Or-, orta ölçekli depremler bunlar. Ama lakin bizdeki altyapılar sağlam olmadığı için, ev yapılarımız sağlam olmadığı için arkadaşlar her türlü yıkım yaşanabilir. Aklınızda bulunan. Bunu daha önceki videolarımda da hep anlattım, söyledim. Bu videomda da anlatayım. Ee, ama daha büyük deprem yapıları iki bin yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altıyı kapsıyor. Yani bir deprem kuşağına geçiyoruz artık iki bin yirmi iki yılı itibariyle. Bu yılda sarsıntılar yaşanır. Yeni aylarda, dolunaylarda, güneş ve ay tutulmalarında yine o süreçlerin etkisiyle oluşabilecek depremler olur. Ama yirmi, iki bin yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı yoğun yaşanacak. yirmi altıda zaten bütün dünya tamamıyla bir silkelenecek arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Çok büyük depremler yaşanacak yirmi altı yılında. Yani sadece Türkiye için değil, dünya genelinde o büyük tsunamilerin yaşandığı, hatta ve hatta kıtaların bile bölünebileceği yapıları da oluşturabilirler. Haberiniz olsun. Ki bunların hepsini de iklim krizine bağlayabilirler. Bazısı insan eliyle, bazısı da rahmani güç tarafından, ilahi kuvvet tarafından oluşabilecek, e, olaylar bunlar. Aklınızda buluna. Ben söyleyeyim. Ee, zaten iki bin yirmi altıyı da atlatırsak var ya, bin yıl yaşarız. Yani yaşa gitsin ondan sonra. <laughs> Ay hangi çılgın zincir vuracakmış şaşarım modunda gezeriz artık. Ee, bu arada iki bin yirmi beşte Türkiye'de oluşabilecek bir yedi buçuk şiddetinde bir depremi tespit ettim ama İstanbul depremi değil bu. Ama e, o deprem İstanbul'u tetikler mi onu da bilmiyorum. Araştırmam lazım. Henüz ona vaktim yok arkadaşlar. Olmadı. Kusura bakmayın. Ama e, çok düzenli çalışan bir hat bu hat. Onu tespit ettim. yetmiş iki yılda bir çalışıyor ki e, iki bin yirmi beşte de o hat tekrar çalışır. Kuvvetli bir şekilde çalışır. E, bakalım zamanı geldikçe söyleriz. O yapıları, oraları hani söylemiştik ya deriz yine. Anlatırız. Aklınızda bulunan. Ayrıca bu yıl e, güney ve güneybatı biraz aktif gözüküyor. E, herkesin gözü Helen yayında zaten. Orası bakir bir alan arkadaşlar. O yay, o hat kırılmamış. Onun kırılmasından da fazlaca endişe eden bir yapıdayız. E, aklınızda bulunsun. Helen yayı biraz İnsanları korkutuyor ki beni de korkutuyor. Ee, deprem uzmanlarını da korkutuyor arkadaşlar. Ayrıca e, bunlarla ilgili söylediklerimi Instagram'da yazıyorum. Aniden tespit ettiğim, ya, bulduğum e, konuları, olayları hemen böyle bıt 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 e, Instagram'da hikayelerimde yazıyorum. Takip ederseniz daha çok şeyden bilgi alırsınız. Buradan her dakika ben e, şey yapamıyorum. E, video çekemiyorum. Aklınızda bulunan. Evet, birazcık da iki bin yirmi ikiye bakalım dedim. Arkadaşlar, e, buğday, mısır, ekin, e, fazla eki, ekim dikim olmadığı için, hele Covid zamanı da fazla bu alanlar çalışmadığı için, çiftçiye gerekli olan destek sağlanmadığı için iki bin yirmi ikide ekmek sıkıntısı, un sıkıntısını fazlasıyla yaşayacağız. iki bin yirmi üçte de bunu fazlasıyla hissedeceğiz. Aklınızda bulunan. Ben söyleyeyim de siz nasıl istiyorsanız öyle yapın. Et ve süt ürünleri üretim alanlarında yine hayvancılığı desteklemediğimiz için e, ve o insanlar e, büyük kredilerde, büyük yaşam zorluğu çekip e, o alanlarda büyük mücadeleler verdiği halde onlar e, artık hayvanlarını kesime veriyorlar. E, et süt üretimleri de çok fazla olmayacak. Onun için süt ürünleri fazlasıyla et, şey, ette, sütte, peynirde gibi gibi sütten yapılmış bütün yapılarda da e, fiyatlar fazlasıyla artarsa şaşırmayın. Yani diyelim ki iktidar el değiştirdi. Niye bunları bulamıyoruz? Neden bulamıyorsun? Hükümet, öbür hükümet e, çiftçiye, e, üretene, hayvancılık yapana destek vermediği için o yapılarda e, hiçbir şey üretim sağlanamadığı için adamlar sadece aldıkları krediyi ödeyebilmek için e, ki hayvancılıkta mesela dişi hayvan kesilmez, üretim, üretim sağlanır onunla ki artık insanlar dişi hayvanlarını kesime veriyorlarmış bakamadığı için, onun yem parasını bulamadığı için kesime veriyorlarmış. Onun da duyumunu aldım ayrıca. E, aklınızda bulunan ette, sütte, e, unda da büyük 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 zorluklar yaşayacağız iki bin yirmi ikide. iki bin yirmi üçü de kapsayacak bu. Haberiniz ola. Ayrıca yangınlarda zeytin ağaçlarımız falan yandığı için, arılar yandığı için, öldüğü için arkadaşlar yağ elmastan daha değerli olacak. Altını da geçiyorum, artık elmastan daha değerli olacak. Aklınızda bulunan birçok zeytin ağaçlarımız yok oldu çünkü o yangınlarda. Gerek Ege'de gerek Akdeniz'de. Aklınızda bulunan.
Bunlar konusunda fazlaca zorluklar yaşayacağız hep beraber. Ayrıca şiddet olayları, her an patlayabilecek durumlar fazlaca gündemimizde olacak. Herkes dikkat etsin. Uluslararası mahkemeler ülkemizin gündemine fazlaca hızlıca giriş yapabilirler. A B D mesela Zarrab davaları falan böyle kapının ağzında bekliyor davalar arkadaşlar ve ülkemize büyük yaptırımlar ve zorluklar, baş ağrıtacak olaylar gündemimize gelebilir. Hızlıca aklınızda bulunan iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçün de başlangıcını, ilk üç ayını falan beş ayını kapsar bu anlattıklarım. Aklınızda bulunan. Ee, başka ne anlatabilirim? Bu yıl Jüpiter, e, Jüpiter'in balık seyriyle başlangıç yapıyoruz. Ay düğümleri değiş-, yer değiştirecek. Ee, onun için bu yıl herkes fazlasıyla hislerine ağırlık versin. Fazlasıyla hislerinizle yol alın. Aklınızı rehber alın ama hisleriniz yoldaşınız olsun. Yani ben şu konuyu şöyle hissediyorum ya, burada içimi sıkan bir şey var, ben bunu yapmayacağım. Yapma. Zorlama kendini. Etrafın istiyor diye zorlama. Hislerinle hareket edersen, ki hislerini de ne kadar geliştirdin, ne kadar kuvvetli, o da sana kalmış bir şey. Bu yıl birazcık daha fazla hislerimizle de hareket edersek daha iyi olacak. Ee, seçimler olursa da herkes kendince seçimlerde oyunu kullansın, demokrasi kazansın inşallah diyorum. Ee, işte hem sorularınıza cevap vermek hem de iki bin yirmi iki şöyle genel itibariyle yorumlamak adına böyle kısa bir video yaptım. Umarım beğenirsiniz. Hepiniz sevgiyle, saygıyla kalın arkadaşlar. Başka sorularınız olursa yine beklerim. Ee, kendinize iyi davranın. Bay bay.